Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bir tane sandık açacağım video öncesinde. Bir tane açacağım. Arkadaşlar yorum yazın, sandıktan ne çıkacak tahminlerinizi. Bakalım, hiçbir şey çıkmadı. Neyse, sorun yok. Arkadaşlar bir tane maça gireceğiz. Maça girmeden önce kanalıma abone olun, like atın. Unutmayın. Sakın, sakın ama sakın. Anladınız mı? Sakın. Video like atmayı asla, asla kötü yorum yapmayın. Kötü yorum yapanlara, kötü yorum yapanlara kötü yorumlara ne yapalım? Yorumlara onu da yazın. Kötü yorum yapanlara PUBG'de Platin 4 olduğum için ona hiçbir şey yok. Mesela ilerleyen zamanlarda 2-3 yıl sonra ya da 5-6 yıl sonra şey yapabilir mesela. Çekiliş yaptığımızda ona asla çekilişte mesela ona 1000 lira mı çıktı, onu başkasına verir. Ya da Brawl Pass ya da Season Pass, sezon Royal Pass'ı ya da kıyafet. Kıyafetlerimden birini belki ona verdim. Ya da 6000 UC'lik bir tane YouTuber'lar arası bir tane maç yaptım. Maç yaptık. O zaman ona hediye olmalı arkadaşlar. Evet, maç başladı, gördüğünüz gibi görüntü bu. Güzel. Arkadaşlar bundan nefret ediyorum. Güneş Kralı çağırmıştı. Da yine geldi ya. Arkadaşlar Güneş Kralı uçağına nefret ediyorum. Onu asla YouTuber'larımı vermeyeceğim. Ve çok efsane gıcık oluyorum ya. Üstündeki parıldayan var ya. Ona çok gıcık oluyorum. Sanki ortada bir tane insan var, onu canlandırıyor. Onun gibi. Hadi atlayalım. He burada bazılarınız diyebilir neden Pochinki'ye atlamıyorsun, Yaşlı Napolyon'a atlamıyorsun ya da Rozhok'a atlamıyorsun, School'a atlamıyorsun diye. Oraya önce silah bulmam lazım. Oraya sonra rushlayacağız. Sonra dalacağız. Mesela yakınımızda ne varmış? Severny varmış. Oraya mesela basabiliriz. Ama önce küçük evlere ben atlıyorum zaten. Huyum bu. Önce küçük evlere atlıyorum, sonra basıyorum. Yani itirazda bulunan varsa bilsin dedim.
Evet. Evet. Giriyoruz maça. Girdik. VSS bulduk, çok güzel. VSS severim VSS'yi. Evet. SKS. Yok, gerek yok. SKS'ye gerek yok. Yeter. SKS'ye gerek yok. Değil mi? SKS'ye gerek yok. Şöyle güzel bizde VSS var. Bu arada arkadaşlar VSS'nin yeni görünümü bu. Yakından da göstereyim bu. Yeni kıyafet geldi, yeni günlükler. Hadi gidip şuraya VSS ile basalım. İşaret fişeği attılar. Arkadaşlar bu arada işaret fişeği çok zor bulunuyor. Bilenler, bilmeyenler varsa. Dikimi şeye yapacağım ben. Rozhok değil, School yapacağım. School. Önce VSS ile bakalım. Sanırım şu noktadan atıyorlar arkadaşlar. Şu kırmızı. Şuradan. Birazdan şimdi arkadaşlar bu ne? Böyle bir şey oluyor. Görenleriniz varsa. Işın gibi bir şey oluyor. Sandık nereden düşecek? Arkadaşlar bu arada sandığın düştüğü yer. Ya buna gıcık oluyorum. Ya bu arada sandığın düştüğü yere VSS ile bakıp onlara dalacağız. Ama yakından değil, uzaktan. Eğer yakına dalarsak onlar gerçek çıkıp bizi öldürebilirler. Bu riski almadığımız için uzaktan basacağız. Bir de işaret fişeği atanlar genelde ıssız yerlerde tuzak kurarlar. Onun için biz onların tuzağını yemememiz için onları önce bir... Aa, oradan atmışlar. Gördünüz mü? Oradan atmışlar. Gidip hadi basalım. Aslında basalım değil de uzaktan basalım. Yanlış cümle kurdum. Birinci sınıf öğrencileri benden daha güzel cümle kururlar kesin. Bunu daha gidip Rozhok'a gömelim. Rozhok'a gömelim. Rozhok'a. Evet, gidip gömüyoruz Rozhok'u. Ne olur siz de almasın. Ne olur. Yanımızda adam mı var? Yanımızda adam mı var? Varmış. Kesin gel bottu. Koşuyordu.
Şu elindeki altın şey ne? Kask. Ama aslında sesim güzel. Altın kaska falan ihtiyacım yok. AMK 47 mutantı varmış. Almayacağım. Neden almayacağım? Kötü kıyafet. Ve kötü silah. MK47 mutant da kötü silah ya. Aynı şey M16A4 var ya. Aynı onun gibi. Asist ağlıyor. Neyse, şurada şu ambarda bakın. Şu ambarda. Bakın, şu tepeye çıkacağız. Oradan ateş edeceğiz. Eğer yetişmezse biraz daha ileri gideceğiz. Çünkü oraya basmak için mecburuz. Ona mesela M249 ya da AVM çıkmış olabilir. Groza'da. M416 çıkmıyor diye biliyorum ben. AVM çıkarsa güzel mi olur kötü mü olur bilmiyorum ama şey çıkarsa daha iyi olur. MK14. Nereden? Şuradan. Evet, yetişmiyor maalesef. Şu köprüden sıkmamız lazım. Köprüden. Bakalım nereye kadar uzanıyor. Yo, çok fazlaymış. Ama yüksek bir yer olması daha güzel. Bakalım şimdi. Hop. Tamam, gökten yağmalayacağız. Bu arada acilen taramalı silah mecburum. Yoksa yaşayamayız, ölürüz. Ölürüz demeyelim de pasta pompalı ile ben idare edelim VSS ile de. Ah, çalışma. Şu VSS ile kontrol edelim, adam falan gelip bizi sıkmasın. Bakın tam orada. Aa, gördüm adamı, gördüm adamı, gördüm. Uy. Takım arkadaşını sıktım. Onu da sıktım. Neredeler? Oradalar.
Allah, araba araba. Öldük. Neyse ama rank gitmeyecek. Eğer rank gitmezse güzel olur bak. Güzel güzel. Artı sıfır yedik. Artı sıfır güzel. O da güzel. Arkadaşlar, bir tane çerçeve vardı. Onu almak istedim bir diğer videoda. Ama alamadım. Görev tamamlamam gerekiyor. Level 35 olduk arkadaşlar. Bu ne diyor? İlk defa 12 maç tamamlarsam bir alırım. Sonra yok, alamıyorum. Aa. 4 yok, bir dakika bakayım. Bunlar şey. Hadi görevlere gidelim de alalım. Güzel. Almışız, tamamdır. Bir tane daha maç girelim mi? Gireceğim. Kalsın, bozuk ya. Bakın işte yeni kıyafet. Bu ne? Bu ne kıyafeti? Vahşi çöpçü. Vahşi çöpçü. Çok garip bir isim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, bir tane daha maça gireceğiz ama bu defa daha düzgün oynayacağız. İlk defa 10 içinde bitireceğiz ve bir tane daha. Aa, ilk defa 10 içinde bitirip bir tane daha maç yaparsak eğer arkadaşlar kazanıyoruz. Bu arada arkadaşlar, abonem çok az. Yani bilmeyen çocuklar da artık abone olsun. Hadi karşıya zıplayalım. Zıplayamadık ya. Bir tane daha zıplayacağım. Bu sayılmasın, bu sayılmasın, bu sayılmasın. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Bu sayılmasın, bu sayılmasın, bu sayılmasın. Atlıyoruz. Dıdın, dırırın, dırdım, dırdım. Atlıyoruz. Dırın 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 Dın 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 dın. Arkadaşlar bir tane daha video yapacağım. Abi defa atlama videosu. Buradan bum diye zıplayacağız. Ama önce rank kasmamız lazım. Çünkü güzel rank kasıp level atlarsak o zaman bizim için sorun olmaz. Çünkü güzel levelleri tekrardan kazanabiliriz ama eğer mesela altın 5, altın 1'deysek tam platin ölmek için bir gıdım kaldıysa sonra da öldüysek bu kötü olur işte. Bazılarımız için. Evet, burada düşman. Bu ne? Son K, tamamdır. Adam var, adam var, adam var. Adam var, koş. Adam var, adam var, adam var, koş, koş. Adam var, adam var, adam var, adam var. Adam var. Açıktan gitme, açıktan gitme, mutlu açıktan gitmeyeceksin. Açıktan gidelim ne olursa olsun. UMP al al al. Oradan sıkıyorlar, bize ulaşamaz. Allah ananı, ne oldu? Aa. Ama eksi 29 mu? Of ya. Of. Bakalım görev bir tane tamamlayabilmişiz. 4 maç tamamlarsam bir de alırmışım. Aha, anladım. Anladım ben bunu. Anladım. Bir tane maçı gireceğiz. Bir tane maçı gireceğiz ama şeyde altında bitireceğiz. Bir defa da gireceğiz. Hemen öldüreceğiz. Hatta iki kere hemen ölelim. Bir de altın birden tekrardan Prensin 5'e gidebiliriz. Gel senin olsun. Ben gider kendim parkurcuyum. Ünlü parkurcu. Ünlü parkurcu Kemal Kafa. Ünlü parkurcu. Ünlü parkurcu.
Kaçma, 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 gel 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 gel. Liderle sen tanışmanın. Lider budur. Klanımın adı lider budur. Seni de yeneceğim, yeneceğim. Gel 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 gel. Kaçma kaçma kaçma. Seni yeneceğim, yeneceğim. Öf, ölmüyorsun ya. Dur senin bakkalola girelim de ölelim. Seni öldüreceğim, gitme. Hayır arkadaşlar, öldüremedik. Neden öldüremedik? Çünkü sen maç öncesi asla asla ölemezsin. Ölümsüzsün. Ölümsüz gibi bir şey. Sadece canını yakarlar. Açık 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 canı gider. Ama sonra tekrardan dolar. Bu arada arkadaşlar bir tane daha kanal açabilirim ama bu o da eğlence videosu. Evet arkadaşlar, atlayacağız. Orada da oradan atlayacağız, oradan atlayacağız, oradan atlayacağız, oradan atlayacağız. Akşam döndü. Ay. Evet, evet, evet. Saat kaç bakalım, saat kaç, saat kaç? 13.20, tamam. Güzel. Geç kalmayalım çünkü geç kalmayalım arkadaşlarla buluşalım. Evet, güzel, güzel. Güzel indik. Adam mı var? Yok. Şeyi alalım. Biz bir şeyi unuttuk. Tekrardan hatırlatalım. Kanalıma abone olun ve videoya like atın. Tek bir video için değil, 20 tane video için. Bu arada arkadaşlar, sizlerle birlikte oynamaktan çok zevk alıyorum. İçimi boşaltıyorum. Adam arkalayalım. Adam arkalayalım. Allah. Aa, adamın AK'si var, kaç. Adamın AK'si var, kaç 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 kaç. Adamın AK'si var, biz onu öldüremeyiz. Hayatta öldüremeyiz yani. Dur o zaman onu bombayla patlatalım.
Nasıl ama? Evet, UMP'yi bulduk. Şimdi gidip adam basalım. Adam kesin bot. Çünkü bize kandı. Şaka mı kandı? Şaka mı kandı? Hemen 6A4 varmış adamda. Hemen 6A4'ü sevmiyorum aslında da. Ama güzel silah yani. Tekte falan adamı öldürebiliyor. Bu arada arkadaşlar, videolarımızın saati değişti. 20 dakikadan fazla uzadı artık. 20 dakikadan fazla. Aa, adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Bu arada neden rastgele sıkıyorum? Adamları görmediğim için bazen ne işe yarıyor. Bir keresinde rastgele. Aa, adamı gördüm, adamı gördüm, adamı gördüm, adamı gördüm, adamı gördüm. Siz de gördünüz mü? Şuradaydı bak. Şuradan şöyle gidiyordu yavaştan. Bıngıl bıngıl, bıngıl bıngıl gidiyordu. Sanki ölmeyeceğini. Gerçek. Allah, takım arkadaşı var. Kaç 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 kaç. Nereden sıkıyorsun sen ya? Çatıdan sıkabilir. Cam basıyor. Adam çünkü ise arkadan değil, önden sıkıyor. Allah. Bu adam değildi. Bu değildi. Bakayım. Ah be. Neyse neyse.
Adama fazla severmişim. Eksi 16. Hayır hayır hayır. Kaybetmeyeceğiz bu maçı. Kaybetmeyeceğiz bu maçı. Kaybetmeyeceğiz bu maçı. Kaybetmeyeceğiz. Ne diyor bu? İlk defa 10 içinde bitir. 4 maç tamamlarsam ne oluyor? Alıyorum. 4 maç, 4 maç, 4 maç, 4 maç, 4 maç, 4 maç, 4 maç. Arkadaşlar hepimiz görev tamamlama. Bakın 39 tane çerçeve almaya az kaldı. Eğer o çerçeveyi alırsak çok iyi olur. Bazıları salakça gibi harcıyor bir keresinde ben de salakça gibi harcadım. Deli gibi hobidi kıstık hobidi kıstık diye harcadım. Sonra bir silah geldi. Abi silah çok efsane, çok güzel ya. Evet. Arkadaşlar bir tane atlama. Ay. Arkadaşlar atlayalım mı? Hadi. Hadi. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de. Atlama videosu da yakında gelecek ama o şey hızlı maçta falan atlayacağız. Ya da güç zırhında, aynen güç zırhında atlayacağız. Arkadaşlar bu arada güç zırhını size göstereceğim. Dol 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 dol. Allah, boğuluyor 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 boğuluyor. Köpek balığı gelmez sizi köpek balığı. Bir de arkadaşlar benim eskiden bir tane korkum vardı. Ne biliyor musunuz? Köpek balığı korkusu. Bazen havuza gözlerimi kapatınca köpek balığı geliyor zannediyordum. Tek kaldığımda tabii, tek başıma kaldığımda. İki kişilik falan bir sorun olmuyor. Ama tek başıma kaldığımda arada bir korkuyorum yani. O da normal, yalnızlıktan korkuyor insan yani. Yalnızlıktan korkmak ne bileyim insanın şeydir. Mesela bazı bilim insanların yanlış yaşadığından dolayı kendilerini öldürdüler. Yani Albert Einstein gibi, şaka şaka. Albert Einstein evliydi. Burada bir tane, aa bak şurada bir tane şey var. Araya gideceğim. Bir keresi de orada M416 bulmuştum. Çok şanslı. Takım arkadaşları oraya dinliyor. Ha, onlar şu tarafa inecekler. Biz şuraya ineceğiz. Bir tane daha iniyor. Neyse biz onu hallederiz. Bizim amacımız şu çat. Sözümü geri alıyorum. Sözümü geri alıyorum. Videom. Sözümü geri alıyorum. Ders.